Geçen gün internette gezinirken baktım ki Amerikalılar vitamini, minerali, iğneyi, hapı, ilacı bırakmışlar. Çaydan, çorbadan medet umuyorlar. Amerika'da Cleveland isminde meşhur bir tıp merkezi var. Adını sizin de duymuş olduğunuzu tahmin ediyorum. Hatta bu klinik bizde bir zamanlar Rabbim Cleveland dedi diye de meşhur olmuştu. İşte bu dünyaca tanınan kliniğin internet sayfasında sığır kuyruğu otu çayı öyle bir methediliyor ki yani inanılır gibi değil. Efendim bu çay balgamı yumuşatıyormuş. Yani balgamın kolay atılmasını sağlayarak hastayı rahatlatıyormuş. Antioksidan etkisi varmış. Hücreleri koruyormuş. Anti-enflamatuar etkiye de sahipmiş. Yani vücuttaki iltihabı gideriyormuş ve bazı bakterileri de üremesini durdurabiliyormuş. Bu sayfada yer alan bilgilere göre bu çay nezlede, gripte, astımda, zatürrede, veremde, boğaz ağrısında, yani solunum yollarının aklınıza gelen gelmeyen bütün hastalıklarında son derece etkili imiş ve bir zararı da yokmuş. Yani sayfayı okuduğunuz zaman bu çayı içesiniz geliyor. Ama benim için bu geçerli değil. Ya ben bizim çaydan başka çay tanımam. Sığır kuyruğu çayını isteyenler buyursun içsinler. Afiyet olsun.